Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Almanya'daki iş yerinizi ne şekilde açabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı bir video olur. Hadi videoya geçelim. Almanya'da iş yeri açmak aslında kafanızda büyüttüğünüz kadar da zor bir mesele değil arkadaşlar. Belediyeye gidip bulunduğunuz bölgedeki belediyeye gittiğinizde yarım saat kadar süren bir işlem sonucu sonrası iş yerinizin yüzde yetmişi hemen hemen e, sanal olarak, e, tabii dükkan olarak bahsetmiyorum, sanal olarak açılmış olacaktır. Tabii bu benim dediğim küçük e, ilçelerin olduğu yerde, büyük şehirlerde mutlaka randevu süreci veya işte sıra gibi durumlar vardır ama küçük yerlerde gerçekten çok basit. Ben kendim küçük bir yerde yaşıyorum. Almanya'nın bir ilçesinde yaşıyorum. Burada hiç sıra beklemeden aynı gün içerisinde ben belediyeye gidip, Rathaus'a gidip yarım saat içerisinde iş yerim için gerekli evrakları tamamladım. Peki arkadaşlar, iş yeri açmak için Almanya'da sizin nelere sahip olmanız gerekli? Yaşama iznine sahip olmanız gerekli arkadaşlar. En önemlisi burada yaşadığınıza dair işte kartınızın olması, izin belgenizin olması gerekli. Sonrasında ikametgah belgeniz olması gerekli. Yani Meldebescheinigung diyorlar burada ona. O olması gerekli. Bir de önemli olan bir şey daha var. Hangi eyalette iş yeri açacaksanız o eyalete gidip başvuru yapmak zorundasınız arkadaşlar. Atıyorum Sachsen-Anhalt'te yaşıyorsunuz. Thüringen'de iş yeri açacaksınız. Thüringen'in belediyesine gitmeniz gerekli. Sachsen-Anhalt'teki e, kanunlar farklı olabiliyor. Bu sebepten dolayı hangi eyaletse o eyaletin belediyesine gidin mutlaka. Peki giderken yanınızda neler götürmeniz gerekli? Onlar da gayet e, az evraklar. İnternetten de araştırabilirsiniz. Ben internetten araştırmıştım. Bunun için Almancanızın da çok da iyi olmasına gerek yok. üç beş kelimeyle e, Google'da aratarak bunu çözebilirsiniz arkadaşlar. Yanınızda götürmeniz gereken evraklar arkadaşlar, oturma izniniz, Meldebescheinigung yani ikametgahınız, nakit para alın arkadaşlar yanınıza. Hangi türde gıda, gıda ürünleri, tekstil veya hangi kategoride iş yeri açacağınıza göre fiyatı değişebiliyor belediyeye ödeyeceğiniz paranızın. Ben tekstil üzerine iş yerimi açmak talebinde bulunmuştum ve bana otuz, benden otuz euro aldılar arkadaşlar. Parayı nakit veriyorsunuz. Yani burada benden nakit aldılar. Kredi kartıyla ödeyebilir miyim dedim. Hayır, nakit olarak vermeniz gerek dedi. Nakit verdikten sonra da size şöyle bir e, makbuzla veriyorlar parayı onlara verdiğinize dair. Ondan sonra arkadaşlar önemli olan hangi kategoride e, işler yapacağız. Mesela ben tekstil yapacağım dedim ve internet üzerinden satış yapacağım dedim. Hangi kategoriler işte? E, giyim tabii ki, ev eşyaları, ondan sonra hediyelik ürünler, bunun gibi kategoriler belirlemeniz lazım. İş yerinizi eğer gıda olarak açacaksanız kadının bana dediği, oradaki çalışan memurun bana dediği, benden bir ay öncesi, yani bir öncesinde bana gel randevu al, Ve işlem o şekilde ilerlesin. Çünkü gıda işi biraz daha sanırım uzun ve teferruatlı, farklı belgeler alınması gerekiyor olabilir. Yani internet üzerinden satış ve ev eşyaları, tekstil tarzı şeyler satmak istiyorsanız işlem daha kolay, daha hızlı yürüyor. Çok teferruat da yok. Aynı gün içinde size şu Gewerbe kağıdınızı, yani iş yeri kağıdınızı size veriyorlar arkadaşlar. Bu kağıt işte o iş yeri açabilmenizi sağlayan kağıt. Daha sonra işte iş yerinizin yüzde altmış, yüzde yetmişlik kısmı evraksal olarak tamamlanmış oluyor. Ne götürdünüz yanınızda? Yaşama izninizi, ikamet kağıdınızı, nakit paranızı götürdünüz. Hangi kategorilerde iş yeri açmak istediğinizi belirttiniz. Ee, size sordu, söylediniz hepsini tamamen. Daha sonrasında parasını verdiniz, evrağınızı aldınız, çıktınız. Bu kısım bitti arkadaşlar. Bundan sonra sizin hangi departmanda, hangi eyaletteyseniz oranın vergi dairesine kayıt olmanız gerekli. Bunu da internet üzerinden yapabiliyorsunuz. Ee, başvuru yaptığınız belediyede muhtemelen bu şekilde orada da kağıtlar vardır. w w w nokta elster nokta d diye şu adrese girdikten sonra size buradaki resimlerdeki gibi yönlendirmeler yaparak ne şekilde vergi sistemine kayıt olacağınızı da gösteriyor. Buradan vergi sistemine kayıt olmanız gerekli. Buradan da vergi sistemine kayıt olduktan sonra arkadaşlar e, vergi numarasını bekliyorsunuz. Vergi numarası üç hafta kadar sürüyor arkadaşlar gelmesi. Burada biraz bürokrasi uzun sürdüğü için vergi numaranızı bayağı bekliyorsunuz gelmesini açıkça. Vergi numarası da geçtikten sonra bir dükkan bulup e, anlaştıktan sonra bir, tabii ki e, bir tane muhasebeci bulacaksınız. Muhasebecinizi bulup dükkanınızı kiraladıktan sonra iş yerinizi açabiliyorsunuz. Herhangi bir sorun kalmıyor arkadaşlar. Aslında bu kadar basit yani. Çok da böyle zor da bir durum değil. Ee, iş yerinizi açtınız. Peki kredi kartına ihtiyacınız var. Bu videoda ona da değinmek istiyorum. Kredi kartı da almak istiyorsanız bankadan, e, yurt dışından mal alacaksınız diyelim. İşte ihtiyaçlarınız var ama Almanya'da bir kredi kartınız yok. Bu Gewerbe kağıdınızı alıyorsunuz yanınıza arkadaşlar. Yaşama izninizi, işte nerede oturduğunuz, Meldebescheinigung falan alıyorsunuz yanınıza. Bankaya gidiyorsunuz. Herhangi bir evinize en yakın olan bir bankaya gidin. Benim evime yakın olan banka Commerzbank'tı. Ben Commerzbank'a gittim. Dedim ki ben iş yeri açtım. Kredi kartına ihtiyacım var. İnternet üzerinden alışveriş yapacağım. Ama kartım yok bunu yapabilecek. Ee, bana kredi kartı vermediler. Bana daha sonrasında tabii bir kredi kartı aldım ama normal yıllık ödemesi olan bir kredi kartı gibi değil bu kart. Bu kartın aylık on dört doksan, on dört euro doksan sent ödemesi var. Ee, ama banka size kredi kartı hizmeti sunmuş oluyor. Bir kart gönderiyor. Bu kartın içerisine parayı da siz yüklüyorsunuz. Sadece size bir kredi kartı numarası ve kart göndermiş oluyor. Banka ekstra sizin hesabınıza bir para koymuyor. Yani al benim paramı kullan falan demiyor. Çünkü zaten siz e, kart talep ettiğinizde size diyor ki diyelim ki battınız, kartınıza olan parayı ne şekilde ödeyeceksiniz tarzında sorular soruyor. Siz de bir şey diyemeyince diyor ki ben size bir kredi kartı göndereceğim ama sıfır limitli. Siz içine parayı yükleyin.
Bunu kredi kartı olarak kullanın diyor. Bununla taksitli satış da alabiliyorsunuz. Tabii paranız varsa, kendiniz kredi kartına para yükleyebildiyseniz veya yurt dışından bir ürün de alabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi kredi kartı olarak kullanıyorsunuz ama parasını maalesef siz veriyorsunuz. Yani adam, bankanın düşündüğü şu olmuş. Batarsan bat, benim kaybedeceğim en fazla on dört doksan senin aylık kredi kartı taksitin olur, taksit tutarın olur. Bunu öde, yani bunu senden alamamış oluruz diye düşünmüşler sanırım. Bu şekilde kredi kartınızda yani hiç yoktan bir yıl, beş ay, sekiz ay işleri yoluna koyana kadar dışarıdan yapabileceğiniz ticaretinizi sürdürmeniz için kredi kartınızı da alabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında da arkadaşlar size şöyle bir kağıt geliyor. İş yerinizde kaç kişi çalıştırıyorsunuz veya iş yerinizle alakalı birçok farklı bilgi varsa bize bildirin şeklinde birçok detayın yazdığı bir birkaç tane kağıt geliyor bir zarfta. Bunları da cevaplayarak gönder, cevaplanacak bir durum varsa gönderiyorsunuz. O kadar da zor değil aslında anlattığım gibi. Evraklarınızı tamamladıktan sonra iş yerinizi gönül rahatlığıyla açabilirsiniz. İnandığınız bir proje vardır. Başarılı olacağını düşündüğünüz bir iş vardır kafanızda, yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar gıda ve alkollü ürün ise en az tabii ki yaşadığınız yerin, şehrin, ilçenin büyüklüğüne göre, işlem sayısına göre gidip bir ay, iki ay önceden randevu almanız gerektiği söyleniyor. Alkollü bir yer ise oranın karakoluna da gidip, polis karakoluna gidip işte bazı evraklar alınması gerektiğini söyledi bana belediyede çalışan memur. Eğer böyle bir şey düşünüyorsan randevu vereyim dedi. Ben hayır dediğim için o işlere çok girmedim. Ama tekstil ayağı, internetten satış ayağı kolay arkadaşlar. Diğer kısımları da mutlaka kolaydır. Bu sizin fikrinizi değiştirmesin. İnandığınız bir şey varsa gidin ve yapın arkadaşlar yani. Gayet basit. Aklınıza takılan sorular olursa da mutlaka yazın arkadaşlar. Cevaplarım onları da. Bildiğim şeylerse mutlaka cevaplarım. Umarım anlattıklarım sizler için faydalı olmuştur. Bunlar tamamen benim yaşadığım şeyler arkadaşlar. Benim başımdan geçen olaylar. Eksiğim fazlam varsa da artık kusura bakmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.